Kreta'dan gelen ezgiler ve Trakya Denizi manzarası eşliğinde yemyeşil ve misafirperver bir ortamda unutulmaz bir gece geçirdik. Tüm bu harika şeyler Alu'da, Agia Paraskevi'de her cumartesi düzenlenen o muhteşem müzik gecelerinden birinde gerçekleşti. Lira'nın, rakının ve uzonun coşkusuyla rüya gibi bir akşam yemeğinin tadını çıkardık. Başlangıç olarak gerçekten hem boyut hem de lezzet açısından devasa olan rengarenk bir alu salatası ile başladık. Tabii ki taze kızarmış çıtır patates ve kabakları da tattık. Ardından zengin bir limon sosuna batırılmış özel deniz ürünleri şişleriyle devam ettik. Taze köy salatasını ve tabii ki damağımızı büyüleyen nefis karidesli makarnayı da atlamadık. Ayrıca çok çeşitli ve lezzetli et yemeklerinin de servis edildiğini belirtmeden geçmeyelim. Nalu, Agia Paraskevi plajında yer alıyor ve her gün sabah saatlerinden itibaren özenle düzenlenmiş ve temiz bir ortamda beach bar olarak hizmet veriyor. Aynı zamanda üst katında öğle saatlerinden geç saatlere kadar lezzetli yemek ve içeceklerin tadını çıkarabileceğiniz geleneksel bir taverna bulunuyor. Bu, bize unutulmaz bir günlük gezi deneyimi yaşattı ve yaz kaçamaklarınız için kesinlikle tavsiye ediyoruz.